İrtica dediler. Hani sanayidir, çocuklarımızın beyinlerinden istifade edelim. Yok, başı örtülü, başı kapalı, namazlı, niyazlı. Senelerce bununla uğraştık. Gavur öteki tarafta hepsini yaptı. Uçağını, tankını, topunu hepsini yaptı. Bize satar konumuna geldi. Ondan sonra da niye Müslümanlar hep böyle zulüm altında? Hani konumuz Filistin ya, eksiğimiz ne, nerede bir yanlışımız oldu sorunda geçmişti. Kuranı Kerim'e baktığımız zaman her şeyin bir reçetesi var, bir formülü var. Mesela Enfal suresi 60 diyorum ben tüm kardeşlerimize. Herkes açsın bir baksın. Enfal suresi 60. ayet-i kerime. Orada Mevla Teala buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim ve a'iddu lehum mesteta'tum min kuvve ve a'iddu lehum, düşmanlarınız için diyor. A'iddu, hazırlık yapın diyor. Mesteta'tum min kuvve, kuvvetten gücünüzün yettiği hazırlığı yapın diyor. Ayet okuyorum size. Enfal suresi 60. Kuranı Kerim'den sayfa numarası da 183. Min kuvve ve min ribatil hayli. Ve min ribatil hayli. Bir de bağlı atlar, besili atlar, yani sıradan at değil, savaş atlarını hazırlayın diyor Allah Teala. Bu Allah'ın bir emri yani. Oruç tutun gibi, namaz kılın gibi, namazı yazdım gibi, gıybet etmeyin gibi, bu da bir Allah'ın emri. Hani dedin ya eksikliğimiz nerede hocam? Burada işte. Mevla Teala şöyle demiyor bakın. Kullarım siz 5 vakit namazınızı kılın, ibadetlerinizi güzel yapın. Size birisi zarar vermek isterse benim melek ordum var, kuş ordum var. Yani benim ordularım çok. Gönderirim sizi kurtarırım demiyor Mevla. Ne dedi? Enfal suresi 60'ta. Düşmanlarınıza karşı dedi, gücünüz yettiğince dedi hazırlık yapın. Hani silahtır, attır vesaire o dönemle alakalı kalkandır neyse. Bu hazırlığı Allah niçin istiyor? Cevabını da söylüyor ayet-i kerimenin devamında. Hani neden hazırlık yapın? Türhibune bihi aduvallah. Bu hazırlığınızla beraber Allah düşmanlarını korkutursunuz. Onlar korkarlar. Ve aduvveküm, Allah'ın düşmanları, Allah'ın düşmanları sizin de düşmanlarınız. Onlar korkar. Dikkat edin. Ve aharine min dunihim la ta'lemunehum Allahu ya'lemuhum. Allahu Ekber. Ne dedi biliyor musunuz Mevla? Bir de sizin öyle düşmanlarınız var ki o düşmanlarınızı siz bilmiyorsunuz diyor. Allah biliyor diyor. Bak bizim bilmediğimiz, Allah'ımızın bildiği düşmanlarınız o hazırlığınızla diyor korkar diyor. Bakın burada İslam'ın barış dini olduğunun ispatıdır bu. O hazırlığınızı öldürmek için yapın demiyor Mevla. Ne için? Caydırmak için, korkutmak için yapın diyor. Yoksa insanları kılıçtan geçirin öldürün demiyor. Evet, bu da Allah'ın emri. O zaman Hani savaş atlarıydı, kılıçtı, kalkandı vesaire, gücün neye yetiyorsa o zaman imkan. Ha şimdi bu ne oldu? Bu değişti şimdi. Şimdi savaş uçakları aldı. Hatta onun üstünde İHA'lar, SİHA'lar aldı şimdi. Tanklar, toplar vesaire onlar biraz geride kaldı. Yarın başka şeyler çıkacak. Bu ALLAH'ın emri işte. Dedin ya eksiğimiz ne? İşte bu. Halbuki bu da ALLAH'ın emri. Bak biz mesela İHA SİHA son dönemlerde Türkiye gündeme geldi. Ne oldu? İHA'larımız, SİHA'larımız dünyada tanındıkça ALLAH'ın bu ayeti gereği ne oluyor? Bizim düşmanlarımız eskisi gibi Türkiye'ye bakamıyorlar. Niye? Onlarda İHA var, SİHA var. Onlar nokta operasyonu yapıyor. İşte Ermenistan'da olduğu gibi İHA ve SİHA'ların marifetlerini bütün dünya orada gördü. Yani bugün savaş sanayisi değişti bu sistemle. Nasıl değişti? Tankın, topun hiçbir şey yaramıyor yani. Bir tank diyelim milyon dolar. 100 tane tankı sen tank birliğini bir yere topluyorsun. Yukarıdan İHA görüyor, bir bombayla bütün hepsini imha edebiliyor. Ne oldu tanklar milyon dolarlar? Hiç işe yaramadı yani. Bu da ALLAH'ın emri. Bu da ALLAH'ın emri. Bu da yapılacak. Eksiğimiz ne dedin? Bu işte. Yani çocukları eğitimde ben her zaman şunu söylüyorum. Ortak olan eğitimle dindar yetiştirmek. ALLAH'ını, peygamberini, dinini, diyanetini bilen yetiştirmek. Eğitim zaten 4 yaşında başlıyor. Ver namazı, ibadeti, taatı sevdir. Ama 12, 13, 15 yaşına geliyor. Mevla Teala kullarını farklı yeteneklerle donatmış. Bir bakıyorsun 17 yaşındaki çocuk İHA yapıyor, bir şey yapıyor. ALLAH onu vermiş. O kabiliyeti ona vermiş. Bir başkasına vaizlik, müderrislik görevi vermiş. Bir başkasına aşçılık kabiliyeti vermiş. Onu seviyor yani. Bir başkası inşaat yapmada, kalıp ustalığında yani adam sabahtan akşama kadar çalışıyor, zevk alıyor. Onu vermiş Allahu Teala. Ben diyorum ki işte bu kabiliyetlere göre çocuklarımızı yetiştirelim. Dindar olsun ama İHA SİHA yapan da olsun, tankı topu yapan da olsun, doktoru da olsun ama dindar olsun. Bugün bunu Avrupa yaptı. Bak Yahudi bunu yaptı. Şu an ben sana söylesem en çok savaş uçağı kimde var? Ne diyeceksin? Amerika'da var. En teknoloji silah kimde var? Amerika'da var. Bütün dünya Amerika'dan bundan dolayı çekiniyor. İşte ayet. İşte ayet. Bu kimde olması lazımdı bu ayete göre? Müslümanlarda olması lazım. Ama ne yaptılar yıllarca? İşte bu da bir oyun yani. Bu ülkenin insanlarını başka şeylerle meşgul ettiler. Dinle, ibadetle, örtüyle vesaire, namazla meşgul ettiler. İrtica dediler. Bu konulara hiç hani sanayidir, çocuklarımızın beyinleriyle beyinlerinden istifade edelim. Yok, başı örtülü, başı kapalı, namazlı, niyazlı senelerce bununla uğraştık.
Gavur öteki tarafta hepsini yaptı. Uçağını, tankını, topunu hepsini yaptı ve bize satar konumuna geldi. Ondan sonra da niye Müslümanlar hep böyle zulüm altında? Şu ALLAH'ın ayetini yerine getirmediğimizden dolayı. Açık ayet. Enfal suresi 60. ayet-i kerime. Bulunsun, yapın diyor. Bak şunu demiyor. Yapmayın demiyor. Yapın diyor. Hazırlık yapın diyor yani Allahu Teala. İlahımız bunu diyor yani. Yaptık mı hazırlığımızı? Yapmadık. Suçluyuz. Allahu Teala anlamayı cümlemize nasip eylesin. Ve Enfal suresi 60. ayet-i kerime şöyle bitiyor. Ve ma tunfiku min şeyin fi sebilillah. Hani cihatta, savaşta neye ihtiyaç var? İnfaka ihtiyaç var. Gıdaya değil mi? Şimdi kardeşlerimiz aç susuz. Hani bir şekilde onlara su ulaştırmak, gıda ulaştırmak, teçhizat ulaştırmak gerekiyor. Yani yardım gerekiyor. Mevla Teala da buyuruyor ki kim ALLAH yolunda diyor bir şey infak ederse yüveffe ileyküm ve entüm la tuzlemun, mutlaka onun karşılığı tas tamam ödenecektir. Asla zulme uğramayacaklardır diyor. Yani infaka da işaret bu dönemde. Tabii bu alanda şunu söyleyeyim, en sağlam kanallarla yardım edilmesi lazım. Devlet yetkililerine hani burada kulak vermek lazım. Şu kanalla yapın, bu kanalla yapın dediği zaman evet bu infaktan da geri durmamamız lazım. Yani bizden ne istenirse onu yapmaya hazır olalım. Ha, bizi savaş için de çağırabilirler. Hani hazır olun diyebilirler. Türkiye de savaşa girebilir. Olabilir yani. O açıdan Rabbim Müslümanlara yardım eylesin.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.